Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırmak isterim size de 13 Kasım 2025 arkadaşlar. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu değiştirilemez bir şey. Bu tarih bir daha gelmeyecek. Ben o kadar söyleyeyim, siz o kadar anlayın açıkçası. Evet, ben kanalımın aboneleri olan, bu katıl butonundan bahsetmiyorum. O ücretli. Normal hani takip var ya arkadaşlar, ondan ücretsiz olandan bahsediyorum. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Terazi burcu arkadaşım, bir tane tarot kartından seçtim. Bir de kehanet destesinden seçmek istiyorum arkadaşlar. Nasılsınız bu arada, onu da sorayım. İlginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Buradan cevap vermiş olayım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Fincanımızın içini de bir size göstereyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakacak olursak bir haneye iki kişinin gireceğini söyleyebilirim. Çünkü burada hem kalp şeklinde bir iki kişi var içinde, hem de oraya doğru yol alan iki kişiyi de gördük. Bir fırsatınız var. Bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Şey yapmayın, kaçırmayın o fırsatı. Gözünüzü dört açın. Sevinçleriniz var, onu da söyleyeyim ve bu sevinçler bir genci ilgilendiriyor. Burada bir genç bildiğiniz kollarını açmış o şeylere doğru bakıyor açıkçası. Bir yolunuz var. Ya gittiniz ya gideceksiniz. Uzak bir yol, çok yakın bir yol değil. Orada bir iş tamamlanacak. Yapmanız gereken bir iş. Bir şeyleri tamamlayacaksınız. Haneden bir süreliğine ayrılacaksınız. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle altlara doğru bakacak olursak arkadaşlar. Bir süredir açıkçası hani bazı hani yolunda gitmeyen şeylere rağmen her şey yolundaymış gibi de davrandığını söyleyebilirim ama iç dünyanda bil ki tüm taşlar yerinden oynamış. Tamam, yolundaymış gibi davranıyorsun ama bunu çoğu insan anlamasın diye kendine bildiğin bir duvarda örmüşsün ama duvarın arkasında özellikle böyle son birkaç aydır bir arkadaşın, hani böyle sana yanındayım diyen biri tam böyle ihtiyacın olduğunda görünmez olmuş, onu da söyleyeyim. Lazım olduğu zaman da yok. Bu arkadaşının isminde A ve K harfleri olabilir. Bu soy isminde de olabilir arkadaşlar.
Elbette ki bir araya tekrar geleceksiniz. Aynı yüzü göreceksin, onu da söyleyeyim ama sen içini rahat tut. Bu kişiden bir özür ya da böyle yüzleşme gelecek. Tabii ki hani o yanında olması gerektiği zamanda olmadığı için bahaneleri sıralayacak ama tabii ki hiç inandırıcı bahaneler değil. Senin onu affetmeyeceğini de söyleyebilirim. Çünkü artık o eski bağlar aynı şekilde devam etmeyecek bu insanla. Onu da söyleyeyim. Partnerin var mı? Varsa ona rağmen içinde bir hani bir boşluk hissediyorsun. Onu söyleyeyim. Bir eksiklik var. Ya ondan uzaktasın ya da hani böyle eksik olan bir şeyler var ya da sen öyle hissediyorsun. Yalnızsan da kolaylıkla kimse içine sinmiyor. Onu da vurgulamak isterim. Ama yine de bir şekilde hayatına girecek biri de var. Bu insanla yolların hani bir kalabalık ortamda kesişecek. İsminde S ve A, bir de N harfleri olabilir. Bu kişi böyle senin unuttuğun hani değerli hissetme, özlenme duygusunu geri kazandıracak. Onu da özellikle söylemek isterim terazi burcu arkadaşım. Haneye girecek bir şey var. Biraz süreci var çünkü fincanın dibine doğru çıktığı zaman bir süreçten bahsetmek mümkün arkadaşlar. Ağza yakın olduğu zaman bilin ki vakti kısa ama diplere doğru olduğunda biraz süreci var demektir. Yani yorumu budur çünkü açıkçası. Burada bir insanda şöyle bir ferahlığa kavuşuyor. Bir kişi bir kişiye arkasını dönmüş. Bu ferahlığa kavuşan insana bir kişi arkasını dönmüş. Onu biraz yalnız başına bırakmış. Ama bu kendi başına da çok şeyi başaracak. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla üst tarafı açık, aydınlık ve yükseğe doğru da gidiyor. Gittiği yerde boş değil açıkçası. Önünde bir sürü fırsatlar var bu insanın. Bu muhtemelen genç bir insan. Onu da söyleyeyim. Evet. Güzel bir ortamda bulunacaksınız. Bir grubun içine gireceksiniz açıkçası. Keyifli zamanlar. Bu sadece hani keyfe dayalı bir buluşma değil bu grupla yaptığınız iş. Keyifli zamanlarda geçireceksiniz. Tabii ki bunun yanı sıra yapmanız gereken şeyleri de yapacaksınız. Burada bir de işin ciddiyete döneceği bir şey gördük burada arkadaşlar. Eğer hani bir beraberliğe doğru bir adım atmayı düşünüyorsanız, bir beraberliğiniz varsa bir ileriki boyuta gideceğinizi de söyleyebilirim. Çünkü burada gereken alyans da çıktı. Onun hareketlerini de burada görebiliyoruz. Evet. Şöyle isminde B, T, bir de A harfi olan birinden bir sürpriz bir şey gelecek size. Hediye gibi ya da bir güzellik gibi bir sözle bile olabilir. Bir şeyler sizi mutlu edecek bir şeyler olacak Terazi burcu arkadaşım. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağımızı bir çevirelim bakalım. Dileğiniz gördüğünüz gibi burada iki genci ilgilendiriyor. Bu iki genç destekli iki genç açıkçası. Bir çift de diyebiliriz. Bildiğiniz yolları açık çıktı. Şöyle tabağınız bir saniye kadar açılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, açılmaya başladı. Açılan yerlerden ben zaten göreceğimi görürüm. Evet. Şöyle bir sürecin kapanışındasın. Özellikle birkaç zamandır böyle süre gelen bir döngü artık böyle açıkçası sona ermek üzere. Bitmesi gereken bitiyor. Kalması gereken güçlenerek kalıyor. İyi bir şey, kötü bir şey değil. Hani bir şeyin miadı dolduysa bitsin zaten. Kalması gereken de güçlenerek kalsın. O da iyi bir şey. Ancak bu süreçte böyle seni en çok zorlayan şey nedir dersen çok kararsızlıkların var. Eğer böyle hani bugün 13 ayın, evet arkadaşlar az önce de söyledik. Ayın ortalarından sonra bir karar verirsen bu karar böyle uzun vadeli, hani böyle kaderini etkileyecek kararlar olacak. Yalnız bir kadın figürde var. Sana sürekli bir uyarı veriyor, onu da söyleyeyim. Belki de böyle hani eskiye dönme diyor sana. Sense anılara, geçmişe, olsaydılara tutunarak ilerlemeyi şey yapıyorsun, durduruyorsun, erteliyorsun daha doğrusu. Geçmişe çok takılı kalıyorsun. Bu döngü de sana söyleyeyim kırılmak üzere. Çünkü elbette ki bir yerde uyanmak gerekiyor. Belki de uyanışın başlangıcı da diyebiliriz. Maddiyatla ilgili bir gelişme de görünüyor. Simgesel bir para bu görünen. Belki hak ettiğin ama alamadığın bir bedel. Biraz geç kalan ama illaki gelecek olan, onu da söyleyeyim. Evet, çok kontrol ihtiyacın var. Geçmişin izlerini taşımak senin enerjini açıkçası biraz bloke ediyor. Bunu engelleyebilirsen senin için iyi olacak. Sezgilerin güçlü ama açıkça söyleyeceğim sana, bazen bak bunu çok dürüstçe söylüyorum, kendine bile güvenmiyorsun. Çözümü ne dersen akışa güvenmeyi öğrenmen gerekiyor.
Her şey yolunda gidiyor diye düşün ve bu cümleyi tekrarla içinden. Söyledikçe bak gör nasıl da her şey yolunda gidecek. Aile içinde ise bazı kararlar alınması çok muhtemel. Tadilat olabilir, alım satım gibi geleceğe yönelik planlamalar içerisinde olabilirsiniz. Aile içi sorumluluklarında artış olması da gündeminde. İşinle ilgili ise hani böyle değerlendirme yapacağın bir süreçtesin. Hedeflerinle ilgili böyle beklentinin karşılanmadığı durumlar zihnini biraz olsun meşgul edebilir. İş ilişkilerin hassas bir süreçte, onu özellikle söylemek isterim. Bir süre daha bu durum devam edecek. Onu da söylemek isterim. Bu dönemde iş alanında ilerlerken engel yaratan durumları gözlemlemen, eksik olan durumları tamamlaman açıkçası senin çok faydana olacak Terazi burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kartlarımızda ne çıktı. Bu arada masama yerleştim. Yan tarafta inşaat vardı arkadaşlar. Bir apartmanda hilti milti çalışıyordu. Bir başka odaya, bir masaya geçmiştim ama şimdilik geri döndük. Şans çıktı kehanet destenizden. Şans sizden yana, dokunduğunuz her şey altına dönüyor. Ya bu altına dönüyor derken temsili olarak her şeyden faydalanabileceğinizi, bereketli bir döneme gireceğinizi söylüyor. Değnek kraliçesi çıktı tarot kartınızdan arkadaşlar. Burada bir kadın figürün etkisinden bahsediyor. Zaten siz de görüyorsunuz yani karşınızda. Bunu dilerseniz bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz açıkçası. Neyi anlatır değnek kraliçesi arkadaşlar? Şöyle, hayatına dikkat çekici, sen kadın ol erkek ol hiç fark etmez. Işıltılı, cazibeli bir insan dahil olacak. Bu muhtemel bir kadın. Bu hani iş yaşamında bir yönetici olabilir. Bu kişiden iyilik ve güzellik göreceğini de söyleyebilirim. Sadece uyarım şu, bu insanın da biraz hırsları olabilir eğer ki tabii ki yönetici konumundaysa. Çünkü onun da böyle bazı tutkuları derin olabilir. Seni böyle başarıya götürecek tavsiyelerde bulunabilir sana. Seni destekleyici davranabilir. Onları söylemek istiyorum. Eğer bunları dikkate alırsan senin için çok iyi olur. Açıkçası birlikte hani böyle kazan kazan durumu da yaratabilirsiniz. Kazan derken sadece maddiyattan bahsetmiyorum arkadaşım. Hani başarı da olabilir. Birbirinizi destekleyebilirsiniz. İş hayatında olsun, sosyal yaşamda olsun kadınların böyle ağırlıkta olduğu bir döneme girebilirsin. Çünkü buradaki baskın bir karakter kadın.
Hatta kadınlar bol olunca kadınlar içinde gösteriş, şıklık yarışı da yaşanabilir ki bu çok mümkün. Siz de bilirsiniz. Kadınlar asla karşı cins için değil, diğer başka bir kadın için dikkat çekmek ister, giyinir, süslenir. Kadınların olduğu bol, bol olduğu yerde biraz bunlar söz konusu olabilir. Terazi burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Abone değilseniz abone olun. Hype'lerinizi, ücretsiz olanları atın bana eğer videolarımı beğeniyorsanız. Yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.